Eğlenceli konulardan sonra hepinizi ciddiyete davet ediyorum sevgili konuklar. Çünkü Ankara'ya bağlanacağız. Ankara'da Bilişim Teknolojileri Kurulu e, ikinci Başkanı Sayın Turgut Ayhan Beydoğan bizlerle. Acaba sesimiz geliyor mu? Ayhan Bey.
Evet.
Merhaba, iyi akşamlar.
Duyuyorum, evet. E, merhaba, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Kulaklarınız çınlıyor mu son günlerde?
E, e, oldukça fazla.
<laughs> Pekala. Biz e, bu konuyu gündeme taşımaya çalıştık ama e, bu haftaya kısmet oldu. Belki de e, isabet oldu. Herkes birçok açıklamayı birçok farklı taraflardan dinleme fırsatı oldu. Herkesin kafasında bir görüşü oluştu. Şimdi bizzat sizin ağzınızdan da bazı cevapları almak üzere size birkaç soru yöneltmek istiyorum. Tabii ki stüdyodaki konuklarımızın da soruları olursa sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Öncelikle <clears throat> kafanın karışık olduğu kamuoyu nezdinde bazı konulara değinmek istiyorum. Bu filtreleme ile sansür arasında bir fark var mı teknik olarak?
E, tabii ki e, sansürde e, içeriğin henüz yayına e, girmeden e, mani olunması, engel olunması söz konusu. Filtrelemede ise e, tamamen e, tercihlere dayalı olarak e, bazı yayınların e, engellenmesi söz konusu. Bu e, iki konu birbirinden tamamen farklıdır.
Peki e, katalog suçlarının varlığı bir içeriğin yayına verilmeden bir anlamda engellenmesi değil mi kanunen?
Kat- katalog suçları e, yayına verilmeden e, engelleme e, değildir. E, katalog suçları bil, e, bildiğiniz gibi e, müstehcenlik, e, çocukların cinsel istismarı, uyuşturucu e, sat, satışı gibi e, suçlardan oluşmaktadır.
Atatürk'e hakaret.
E, bunlar da e, internette yayına verildikten sonra e, müdahale söz konusudur. E, engelleme söz konusudur. O nedenle sansür olarak e, isimlendiremeyiz e, bu eylemi, bu fiili.
Merak edilen konulardan bir tanesi de katalog suçları içerisinde Atatürk'e hakaretten sonra en fazla site kapatmaya sebep olan müstehcenlik konusu. Müstehcenliğin tanımı nedir B T K nezdinde? Neler sizin için müstehcen kabul ediliyor?
Müstehcenlik e, kavramı e, soyut bir kavram tabii ki. Fakat bu kavramın içi e, yargı kararlarıyla e, doldurulmaktadır. E, biz de e, müstehcenliği tanımlarken bu yargı kararlarını esas alıyoruz. E, Yargıtay'ın e, vermiş olduğu e, kararlar var. O kararlar çerçevesinde biz de müstehcenliği o şekilde tanımlayıp o şekilde hareket ediyoruz.
Peki müstehcen olduğu gerekçesiyle kapattığınız bütün siteler mahkeme kararıyla mı size ulaştırılıyor?
Tabii ki. E, şimdi bence bunu bu soruya cevap vermeden önce bizim katalog suçları içerisindeki yetkimiz nedir? Mahkemelerin yetkisi nedir? Onu açıklamak isterim.
Lütfen.
E, eğer müstehcenlik ve çocukların cinsel istismarında e, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'nın e, resen, eğer yurt içinden e, yapılıyorsa bu yayın, e, resen e, aslında kapatma yetkisi var. Fakat biz uygulamada bu yolu tercih etmiyoruz. E, ilgili adli mercilere bunu e, bilgilendiriyoruz. İlgili adli merciler e, bu konuda e, savcılıklar e, soruşturma yapıyor ve e, haklı bulursa e, mahkemeye intikal ettiriyor. Mahkeme kararıyla e, biz e, müstehcen ve çocukların cinsel istismarı söz konusu olursa o şekilde e, mahkeme kararını uygulayarak e, bu erişime engelleme konusunda e, harekete geçiyoruz.
Hı hı. Ee, ben de tabii e, bir programcı olarak beyanlarınızı esas alıyorum. Ee, öyle diyorsunuz, öyledir. Peki e, açıklamaktan çekindiğiniz bir konu var. En çok merak edilen konuların başında geliyor. Türkiye'de kaç site erişime engelli ve bunu neden açıklamıyorsunuz?
Bunu e, açıklamamızın nedeni aslında e, batılı demokratik ülkelerde de bu sayı e, açıklanmıyor. Biz e, bir ara bu sayıları e, açıkladık. E, fakat sadece biz açıkladığımız için, e, batılı demokratik ülkeler bunları açıklamadıkları için biz e, sansürcü ülke olarak nitelendirdik e, bazı uluslararası kuruluşlar tarafından. Batılı ülkeler de bu e, erişime engelleme e, sayılarının bizden çok daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Onlar da kendilerinin sansürcü olarak e, nitelenmesinden çekindikleri için bu sayıları açıklamıyorlar. E, Batılı ülkelerin, demokratik ülkelerin açıklamadığı yerde bizim açıklamamız, e, bu sayılar açıklamamızın doğru olacağını düşünmüyorum. Fakat e, batılı ülkelere göre biz daha şeffafız. E, mahkeme kararıyla erişime engellenen siteleri e, biz e, ne nedenle ne gerekçeyle hangi mahkeme kararıyla e, engellendiğini e, ilgili site, e, sitenin e, e, erişilmeye çalışıldığı anda bu bilgi e, veriliyor. E, biz bu açıdan e, batılı demokratik ülkelerden daha e, demokratik ve daha şeffaf olduğumuzu düşünüyoruz.
Ee, <clears throat> tabii batılı demokratik ülkeler bayağı geniş bir coğrafyayı kapsıyor ama siz e, bunların hepsinin bizden daha fazla sayıda site kapattığını mı söylüyorsunuz özetle?
E, öyle olduğunu tahmin ediyoruz. Yani e, onlar da çünkü açıklamıyorlar, rakamları vermiyorlar, sayıları vermiyorlar.
Tahmin ediyorsunuz. Peki. Peki.
E, onların daha fazla olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi e, tabii sizi de konuk etmemizin sebebi e, programın başında katıldığınızda hani kulaklarınızın da çınlamasının sebebi biraz da yirmi iki Ağustos'ta e, hayatımıza girmesi e, hedeflenen e, sizin kurumunuz tarafından hazırlanan <clears throat> internetin güvenli kullanımına dair bir e, tasarı. Burada en çok e, yine kamuoyunda sorulan soru şu, e, bu tasarı hazırlanırken e, B T K hangi kurumlara, mesela hangi sivil toplum kuruluşlarına ya da hangi uzmanlara başvurdu?
E, bu soruya cevap vermeden önce aslında e, niçin böyle bir düzenlemeye gereksinim duyuldu? E, onu belirterek e, başlamak istiyorum. E, şimdiye kadar e, üç yüz binin üzerinde e, çocukların e, cinsel istismarı, e, fuhuş, e, müstehcenlik konusunda e, bize e, e, başvuru yapılmış.
İhbar.
Bu üç yüz bin şikayetin e, yüzde seksen beşi e, cins, çocukların cinsel e, istismarına ve müstehcenlik ve fuhuşa ilişkin. Biz de e, baktık burada bir e, toplumun bu şikayetlerine, bu taleplerine bir cevap e, vermemiz gerektiğini düşündük. O, bunun sonucu harekete geçtik ve sizin de belirttiğiniz gibi e, kamu kuruluşu olan Aile ve Sosyal e, Araştırmalar Genel Müdürlüğü başta olmak üzere e, üniversiteler, üniversitelerin aile ve çocuk üzerinde uzman e, olan e, öğretim üyeleri, e, bir takım sivil toplum kuruluşlarından
Mesela hangi sivil toplum kuruluşları?
e, şimdi sivil toplum kuruluşunun e, burada ismini zikretmeyi ben e, uygun bulmuyorum. Ama e, sivil toplum kuruluşlarından da e, görüş e, e, alınmış durumda. Bu görüşler çerçevesinde e, güvenli internet e, paketine ilişkin düzenleme yapılmıştır.
Peki tam orada şunu sormak istiyorum müsaadenizle. Şimdi çok e, kafa karıştıran konulardan bir tanesi de bu paketler. Şimdi e, aile paketi, Türkiye paketi, çocuk paketi ve standart paket diye ayrımlar var. E, öncelikle bu paketlerin anlamı ne olacak? Kimse bunu bilmiyor. E, hep tahminler üstünden gidiliyor. E, ikinci sorumu da bunu cevapladıktan sonra sorayım.
E, biz e, e, bu düzenlemeyi yaparken dediğim gibi e, tüketici şikayetlerini esas aldık. Bu tüketici şikayetleri çerçevesinde ailenin ve e, çocuğun e, çok rahat bir şekilde internete e, girebileceği e, bir e, düzenlemeye ihtiyaç olduğunu e, gördük.
Hı hı. Mesela çocuk paketi nedir?
E, standart paket, Çocuk çocuk paketi e, çocuk paketinin içerisinde e, işte çocuğun e, ödevlerini yapabileceği, e, sitelere erişimi e, sağlayacak ama bunun dışında e, çocukların cinsel e, istismarını yapan müstehcen e, siteler, e, fuhuş gibi sitelere filtrelenerek verilecek e, siteler çocuk siteleri e, e, oluşturacak.
Hı hı. Aile paketi.
E, aile sitesi aile paketinde de işte aile paketinde de aynı yine müstehcenlik, çocukların cinsel istismarı, fuhuş gibi şeylerin olmayacağı ama e, oyunların işte e, ne bileyim aileyi ilgilendiren diğer sitelerin olacağı e, bir e, pakettir. Ayrıca bir de yurt içi paketi dediğimiz T R uzantılı e, sitelere e, erişimi sağlayan bir paketimiz de mevcuttur. E, standart paket dediğimiz pakette e, aslında şu anda bugün e, kullanılan e, internet e, kullanıcıların e, kullandığı e, profili oluşturmaktadır.
Tamam. Şimdi tam burada iki tane sorum var.
Mevcut profili oluşturmaktadır.
Birincisi, bu Türkiye paketinde örneğin bir kişi Facebook'a bağlanamayacak mı?
Türkiye paketinde e, Facebook'a e, bağlayama, bağlanamayacak. Çünkü T R uzantılı değil e, Facebook'un e, e, alan adı.
Evet. <clears throat> Peki.
O nedenle Facebook'a bağlanamayacak.
Ee,
Ama aile paketinde ve çocuk paketinde e, buna bağlanabilecek.
anladım. Ee, bir de şu var tabii. Şimdi sizin e, genelde e, mesajlarınızda ben hep şuna rastlıyorum. E, standart paket, yani bu paketlerin hiçbirini seçmeyen kişi standart pakette kalacak ve bu pakette herhangi bir filtre, engelleme vesaire yok. Aynen bugün olduğu gibi devam edecek diyorsunuz. Ama burada mevcut düzen zaten birçok sitenin, sizin açıklamadığınız kadar sayıda sitenin engelli olduğu durum değil mi?
Evet.
Yani bu standart paket sonuçta bizim yine erişemediğimiz binlerce siteyi içeriyor olmayacak mı?
Yani şu andaki mevcut uygulama e, standart e, profilde, aslında paket değil de profil, standart profilde e, aynen devam edecek.
Yani erişilemeyecek.
Bugün e, mahkeme kararlarıyla erişime engellenen sitelere yine e, erişime e, erişim e, engelleme devam edecek.
Çünkü kamuoyunda sanki bu pakette...
Yani standart pakette yirmi iki Ağustos'tan itibaren
Buyurun lütfen.
e, yirmi iki Ağustos'tan itibaren şu anda e, mevcut e, internet kullanıcıların kullandığı profil, e, biz standart profil olarak e, adlandırıyoruz onu. yirmi iki Ağustos'tan sonra da aynen devam edecek. Eğer e, güvenli internet paketine müracaat etmezse standart e, profilde e, internetlerini kullanmaya devam edecekler.
Hı hı.
Peki e, sonuçta şimdi B T K'nın bu çatı organizasyonu e, bu paketlerden herhangi birine mutlaka e, profillerden birine üye olacağız. Bütün insanların girdiği siteleri bir ona ulaştırmadan önce onay verip ya da reddetme işlevi görmeyecek mi? Ya başka türlü nasıl çalışacak bu sistem?
E, sistemin çalışması şu şekilde. E, bir kişi güvenli internet paketine e, dahil olduğu zaman e, internet servis sağlayıcı tarafından bunlara bir şifre verilecek. Bu kişi e, istediği zaman e, bu güvenli internet paketinin içerisindeki profiller arasında geçişi e, yapabilecektir. Bu şifreyi kullanmak kaydıyla. Yani e, aile paketini e, kullanırken e, belirli bir saatten sonra e, isterse standart profile de geçebilecektir. Yani burada bu tamamen e, tüketicinin tercihine sunulan e, bir hizmettir. Tüketici isterse bu güvenli internetten istifade eder.
Evet ama yani tüketici istemese bile standart profilde e, hizmet almak zorunda değil mi?
Yani e, internetten istifade etmek isteyen kişi zaten e, normal aboneliği e, standart profil. Yani standart profile e, e, dahil olmak durumunda. Yani bugünkü mevcut kullandığımız e, internetin e, adına biz standart profil diyoruz.
Hı hı. Evet, ben de yani zihnen bugünkü kullandığımız internet sanki bana sansürlüymüş gibi geliyor da o yüzden sordum.
Yani
Peki buradan şunu soracağım. Şimdi Volkan Eke izleyicimiz de sormuş. Filtrelerin temelinde ahlak kaygısı var mıdır diye. Filtrelerin ismi ve sizin zikrettiğiniz konu başlıkları zaten olduğunun da bir göstergesi ki mutlaka hani bu tartışılacak bir şey değil de ben şunu merak ediyorum. E, B T K e, yani kurum olarak aslında telekomünikasyon sektörünü e, regüle etmek, düzenlemekle sorumluyken neden bizim ahlakımızla bu kadar yakından ilgili? Yani bunu niye bize devretmiyor? Mesela biz oy verebiliyoruz, çoluk çocuk yetiştiriyoruz, işte ne bileyim televizyonda insanlara seslenebiliyoruz, bir diğerleri, yani herkesin hayatında belli sorumlulukları var. Bunlar konusunda muafken neden internette B T K böyle bir şeye girişiyor?
e, bu tamamen e, tüketici e, talebi, tüketici şikayetleri doğrultusunda oluşmuş bir e, şeydir. Tabii ki e, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu e, beş bin sekiz yüz dokuz sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu çerçevesinde e, tüketicinin korunması yönünde de bir takım görevleri vardır. Biz e, tüketiciden gelen
Peki mesela şöyle yapılamaz mıydı? Siz bir e, filtre programı hazırlasaydınız ve isteyen aileler bunu ücretsiz olarak yükleyip evlerinde kullanabilseydi?
Bu yöntem de e, denenebilirdi.
Şikayeti olan aile.
Ancak biz e, bu çalışmayı yaparken e, diğer ülke, e, ülke örneklerini de inceledik. Bunlardan bir tanesi de Avustralya'ydı. Avustralya sizin dediğiniz gibi e, böyle bir e, e, filtre programları oluşturmuş ve e, ailelere, e, isteyenlere dağıtmış. Fakat e, bu yöntemin e, pek başarılı olmadığı görülünce yine şebeke üzerinden e, filtreleme yöntemine e, başvurmuştur.
Ama Avustralya'da dünyadaki en radikal örneklerden bir tanesi.
Şu anda e, evet.
Onun da hakkını teslim edelim isterseniz. Bir izleyicimizin daha sorusu var. Uğur Böceği e, kullanıcı isimli. Diyor ki B T K ikinci Başkanı yarınki e, Türkiye'de e, birçok şehirde düzenlenecek eylem hakkında ne düşünüyor diyor ki bunu ben de çok merak ediyorum. Sansüre karşı yürüyüşten bahsediyoruz.
E, şimdi e, tabii ki e, bu e, eyleme katılmak isteyenler e, demokratik haklarını e, e, kullanabilirler. Buna kimsenin e, söyleyecek bir şeyi olamaz. Ancak e, burada ben şöyle bir e, yanılgı e, olduğunu düşünüyorum. Bizim bu yaptığımız düzenlemeyle ilgili e, kamuoyunun e, tam olarak e, bilgilendiğini e, düşünmüyorum. Bu tamamen e, yanlış bilgilenmeden kaynaklanan, e, bizim yaptığımız burada tamamen e, tüketici tercihlerine yönelik, tüketicinin e, tercihlerini artırmaya yönelik ve tüketici e, talebine, isteklerine yönelik bir düzenlemedir. Bu e, düzenlemeden e, isteyen istifade eder, isteyen istifade etmez.
Hı hı.
Yani kimseyi e, buna e, mecbur e, tutmuyoruz. Kimse de bu e, hizmetten istifade etmek için bir mecburiyeti yok. Ha, zaten şu anda e, bir takım e, internet servis sağlayıcıları bu e, güvenli internete ilişkin e, hizmeti ücretli olarak vermektedir. Biz bu hizmeti e, ücretsiz olarak e, tüketicinin e, e, tercihine sunuyoruz. E, bunda e, tüketici tamamen e, serbest iradesiyle istediği gibi hareket ede- edebilir. Ben e, yarınki e, gösterilere katılacak olanlara da e, demokratik haklarını e, kullandıklarını düşünüyorum. E, o nedenle e, ama e, bu konuda bir bilgilenme eksikliği, eksiği olduğunu düşünüyorum.
Ayhan Bey, tabii şimdi e, Telekomünikasyon Kurumu olarak e, bence eğer gerçekten söylediğiniz gibi ise ciddi bir iletişimsizlik söz konusu. Çünkü karşınızda çok ciddi sayıda insanlar olayı yanlış anlamışlar. Belki de tasarı yeteri kadar açık değil, bilemiyorum. Ben bu konuda kişisel olarak hani programı yöneten kişi olarak da yorum yapmak istemiyorum. Ama konuklarımızın belki size yöneltmek istediği sorular vardır. Ben çok kısa onlara da döneyim.
Ben şeyi sormak istiyorum şimdi.
Kemal Ekşioğlu'nun size bir sorusu var.
Batılı demo- demokratik ülkelerin e, işte rakamları açıklamadığını, bizim onlara örnek aldığımızı söyledi.
E, ben bu ülkelerin, batılı demokratik ülkelerin hangilerinin olduğunu merak ediyorum. Yani hangilerinde bizimki gibi bir e, filtreleme uygulaması yapılıyor?
Soralım.
Hangi ülkeler?
Ben tekrar edeyim mi?
Hangi batılı
Duydunuz mu?
Hangi ev?
demokratik e, ülkelerde bu sansür uygulaması yapılıyor?
E, evet.
Onu soruyorum ben.
Evet. Buyurun.
Bu, bu ülkeleri İngiltere, e, Avrupa'daki bütün ülkeleri sayabiliriz. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, bunlardan hiçbir tanesi e, e, erişime engelleme ile ilgili bir rakam sayı e, vermemektedir.
Hayır, sayıdan bahsetmiyorum. Yani şu an e, ülkemizde uygulanan şekilde e, sansürden ya da e, filtrelemeden hangi ülkelerde, yani biz örnek alıyoruz ya, hangi ülkeleri örnek alarak yapıyoruz bunu?
Evet.
Onu soruyorum.
Evet. Sayı vermiyorlar. Belki de böyle bir şey yoktur orada.
E, ta, e, tabii ki e, bu, bu tür bu tür ülkelerde
Buyurun buyurun lütfen
Hangi ülke?
Buyurun.
dinliyoruz.
e, bu, e, bu değişik uygulamalar yapılmaktadır. E, e, örneğin İngiltere'de e, bu iş doğrudan e, devlet eliyle değil, devletin e, desteklediği organizasyonlar tarafından yapılmaktadır. E, veya işletmeciler tarafından yapılmaktadır. Bu ülkelerde e, müstehcen sitelere e, girişte e, on sekiz e, yaşında olup olmadığı konusunda bir e, kredi kartıyla, işte e, mobil telefonla, telefonlarla e, doğrulama yapıldıktan sonra e, bu sitelere e, erişim sağlanmaktadır. E,
Örnek alıyorsak bu şekilde
Ee, peki
başka e,
yapmamız lazım.
e, bir sorumuz daha var e, Hilal Hanım'dan.
Sayın Beydoğan, benim sorum şu, e, aslında bu mekanizmanın dediğiniz gibi bazı ülkelerde aracı kurumlar tarafından yapılan sansürleme ya da işte filtreleme mekanizmasının e, biraz da bence devlet eliyle yapılıyor olması sevimsizleştiriyor. Siz neden böyle bir şeyi tercih etmediniz? Direkt Telekomünikasyon Kurulu ya da B T K olarak e, bunu yapmayı düşündünüz ya da e, filtreleme paketleri oluşturulduktan sonra standart kullanıcılara erişime engelli sitelere e, giriş şansı verilecek mi? Bu bir tercih dediniz ya, sansür e, mekanizmasını kullanmak ya da kullanmamak.
Hı hı. Cevap alalım.
şimdi e, son son e, sorunuzdan başlayayım. E, erişimin e, erişime engellenen siteleri e, mahkeme kararıyla engellenmiş siteler ise e, bunlara e, ilişkin zaten bizim düzenlememiz e, bunlara ilişkin bir herhangi bir şey yapmamakta. E, bir e, düzenleme getirmemekte. E, yirmi iki Ağustos'tan sonra eğer mahkeme kararıyla bunlar e, engellenmişse Engellenmeye yine devam edecek. Buna yapılacak bir şey yok. Bizim e, getirdiğimiz düzenleme sadece e, tüketici tercihine yönelik olarak e, eğer e, güvenli internet paketini seçerse bu güvenli internet paketi içerisinde e, bir takım sitelere e, eriş, erişim engellenecek, e, filtrelenecek. E, onun dışında bizim e, mevcut engellemelere karşı bir getirdiğimiz bir düzenleme yok. E, o zaten mahkeme kararıyla verilmiş bir e, e, engellemedir.
Bu tüketici şikayetleri kaç kişi?
E,
Ee, Hande Hanım, tüketici şikayetlerine atfen kaç kişilik bir e, talepten söz ediyoruz diyor.
Yani yetmiş milyonun kaçını kapsıyor?
Yani mesela otuz iki milyon internet kullanıcısı var, yetmiş milyonluk bir ülke. Size gelen şikayet sayısını açıklamanızda bir sakınca var mı?
Ya da
Belki istemeyenler daha fazla.
yani belki be-, yani beş yüz kişidir ve otuz iki milyonu beş yüz kişi temsil ediyor oluyor böyle bir durumda.
tüket,
Hı.
Hani eğer öğrenebilirsek kaç kişi olduğunu.
Kim bunlar? Onu da söylemiyor olabilir ama.
Öyle.
tüketici şikayetlerinin sayısı, sayısı mı soruluyor?
Buyurun Ayhan Bey.
Evet, evet.
üç yüz bin civarında tüketici şikayeti var. Ee, bunun yüzde seksen beşi yüzde seksen beşi e, müstehcenlikle, çocukların cinsel istismarı ve e, fuhuşla ilgili.
Hı hı.
Peki Ayhan Bey, benim sormayı unuttum ya da sizin söylemeyi fırsat bulamadığınız bir konu kaldı mı bununla ilgili?
E, valla e, bu güvenli internet e, paketini e, e, tekrar e, etmek ve burada e, interaktif bir durumda olduğunu belirtmek istiyorum. E, nasıl inter, e, interaktif bir durum var? E, şimdi gü, e, güvenli internet paketini aldık, e, kullanmaya başladık. Fakat gördük ki bir takım e, sitelere erişimin e, engellenmesi gerekirken e, engellememişiz. Bunu e, tüketici bize bildirdiği takdirde bunları da dikkate alacağız. Veya tersi, e, engellemişiz veya engellememiz gerekmiyor. Bu güvenli internet paketi içerisinde yer, al, yer alması gerekiyor. E, biz de bunu e, e, değerlendirip e, ona göre e, tekrar paketi, e, güvenli internet paketini e, düzenleyeceğiz.
Evet. Ayhan Bey, ben çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Son bir soru sorayım.
Evet.
Twitter kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Kullanıyor musunuz? Peki. Sosyal Medya T V hesabına izleyicilerimizden benim yöneltemeyeceğim kadar çok fazla soru geldi.
Evet.
Bence hem kurumunuzun da kamuoyunun düşüncelerini öğrenebilmesi açısından bakmanızda fayda var.
Kaç
Ben çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, bizi bilgilendirdiğiniz için. Sanıyorum Akkoyun Karakoyun yirmi iki Ağustos'ta belli olacak. Ee, sağ olun, teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ee, bir vaktim varsa aslında bir konuyu da burada e, dile getirmekte e, fayda mülahaza ediyorum.
Tabii buyurun.
E, bu da şu, e, Yine e, kamuoyunda e, tartışılan konulardan bir tanesi de bu ekşi e, sözlük meselesiydi. E, orada bizim yaptığımız aslında e, herhangi bir e, engelleme değil, e, bu e, yer sağlayıcıların e, internete erişimin e, engelleme ile karşılaşmaması için e, bu e, tespit ettiğimiz, e, araştırdığımız e, ve içerisinde e, hukuka aykırı e, içerik barındırabileceğini düşündüğümüz e, kelimeleri e, biz bu yer sağlayıcılara bildirdik, e, bilgi olarak verdik. E, ileride herhangi bir e, engelleme ile karşılaşmamanız için bunların e, bu kelimelerle ilgili içerikleri kontrol edin. E, eğer içerisinde e, zararlı içerik varsa e, bunları kaldırın e, şeklinde, e, kaldırabilirsiniz şeklinde tamamen bilgilendirmeye yönelik bir e, çalışmaydı. E, bu ekşi sözlükle ilgili de e, tamamen teknik e, e, sorunlardan kaynaklanan e, ekşi sözlük içerisinde geçen bir kelime de e, bu e, kelimeler grubu içerisinde yer almış. Biz bu hatamızın farkına vardık. Hemen e, e, akabinde bildirdik bunu
Düzelttiniz.
Belki de bu da bir hatadır yani.
ve e, e, bu kelimeler e, grubu içerisinden bu e, kelime de çıkarılmış oldu.
Bunun da farkına varabilirler.
Ancak bu kelime çalışması e, bizim güvenli internet e, e, çalışmasıyla e, karıştırılmakta.
Alakasızdı. Evet.
E, birbiriyle e, herhangi bir alakası yok, bir ilgisi yok. Bunu da e, burada belirtmek isterim.
Evet. Birazcık o e, internet servis sağlayıcılara yollamış olduğunuz mektubun üslubundan herhalde insanlar öyle bir şey sezdiler. E, ben de açıkçası okurken öyle düşünmüştüm. Siz öyle olmadığını söylüyorsunuz. Ben teşekkür ediyorum ve
Tamamen bilgilendirmeye yönelik e, bir çalışma.
peki teşekkür ediyorum ben kamuoyu adına. Ee, sağ olun Ankara'dan bize katıldığınız için. Umarız e, ileride başka sorularımız olursa tekrar size kulak verme fırsatını da buluruz. Sağ olun tekrar.
Oldu.